Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sıfırdan başlayanlar aktif geometri kampımızın 15. günündeyiz. Arkadaşlar bugün paralel kenar ve eşkenar dörtgenin kalan kısımlarına bakacağız. Öncelikle paralel kenarın alanında özel durumlarımızı konuşacağız. ABE üçgeninin alanı ABCD paralel kenarın alanının yarısına eşittir diyor arkadaşlar. Bir kenardan karşı kenara doğrular indirilmişse bu taralı S1 alanı, tüm alanın yarısına eşit oluyor. Yani alan ABCD iki tane alan AEB eşit oluyor. Bunun getirdiği bir sonuç olarak S1 alanı S2 ile S3'ün toplamına eşittir. Yarı yarı arkadaşlar. Yarısı üçgen alanı, yarısı da kalan iki parçanın alanı şeklinde gösterilebiliyor. Paralel kenarın ardışık iki köşesinde karşı kenarda alınan bir noktanın oluşturduğu üçgenin alanı paralel kenarın alanının yarısına eşittir. Yani hangi köşeden olduğu önemli değil. Bir köşeden karşı köşeye, bir kenardan karşıdaki bir noktaya doğrular çizilmiş ve bir üçgen oluşturulmuşsa bu üçgen tüm alanın yarısına eşit oluyor diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek 17'ye geldiğimizde ABCD paralel kenar, ADE alanı 6 birim, EBC alanı 10 birim kare olduğuna göre alan ABCD kaç birimdir diye bize soruyor. Şimdi şöyle demiştik, bu alana S1, bu alana S2, bu alanı S3 dersek S1 alanı eşittir S2 artı S3 oluyor. Bu durumda S1 alanı 6 artı 10, S2 artı S3 dediğimizde 16 yapıyor. Peki toplam alan ABCD alan ABCD dediğimizde arkadaşlar paralel kenar toplam alanı S1 artı S2 artı S3'tür. Bunları topladığımızda S1 6 birim, S1 16 birim, S2 6 birim, S3 de 10 birim. Hepsini topladığımızda toplam alanda 32 birime eşit oluyor sevgili arkadaşlar. Cevabımız 32 oluyor. Örnek 18'e geldiğimizde AE 8 birim, EB 6 birim açıortaylar verilmiş. ABCD paralel kenarının alanı kaçtır diyor. İki tane açıortayın kesişiminden bir açı oluşuyorsa bu açı kaç derece oluyordu arkadaşlar? Paralel kenarda önceki dersimizde belirtmiştik. 90 derece oluyordu. Peki burası 90 derece ise biz bu AEB üçgeninin alanını bulabiliriz. Alan AEB üçgeni eşittir. Dik üçgen olduğu için dik kenarların çarpımı bölü 2'dir. Bununla bunu sadeleştirdik. 3, 3 kere 8, 24 oluyor. Şu içerideki alan. Bu alan 24 birim kare. Peki toplam alan arıyoruz. Alan ABCD eşittir. 2 tane alan AEB üçgeninin alanı diyorduk. Bu durumda 2 çarpı 24'ten paralel kenarın alanını 48 birim kare olarak hesaplayabiliyoruz sevgili arkadaşlar.
Evet, diğer bir özelliğimize geldiğimizde paralel kenarın içine çizerek şekildeki gibi KLMN dörtgeninin alanı paralel alanı ile paralel kenarın alanları oranı her ikisinin alt ve üst tabanlarının toplamının oranına eşittir. Ne demek yani? Arkadaşlar şurada bir yamuk oluşuyor aslında. Bunun ismi yamuk. Bu yamuk için konuşacağız. Bu x ile y'nin toplamı x artı y. Alt ve üst tabanın toplamı 2a'ya oranladığımızda taralı alanın bütün alanına oranını bulmuş oluyoruz. Yani alt ve üst tabanları toplayıp birbirine oranladığımızda paralel, küçük oluşan yamukla paralel kenarın alanları oranı vermiş oluyor sevgili arkadaşlar. Örnek 19'a geldiğimizde yine eşitlikler verilmiş. K türünden eşitlikler de yazılmış buraya. K türünden eşitlikler de burada verilmiş zaten arkadaşlar. Alan ABCD 72 olduğuna göre boyalı alan kaç birim karedir? Şöyle diyelim arkadaşlar. Aradığımız boyalı alana A diyelim. A bölü bütün paralel kenarın alanı eşittir. 2K 4K topluyorum. 2K artı 4K bölü üst ve altın alanları. Üstün kenarları 3K, 2K, 5K, 4K, 9K, 9K artı 9K'ya eşittir. Peki taralı alana A demiştik. Bütün paralel kenarın alanı 72 eşittir. Yukarısı 6K, aşağısı 18K. Bu K'lar sadeleşiyor. 6 bölü 18 yani 1 bölü 3 oluyor. A bölü 72 eşittir 1 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 3A eşittir 72 oluyor. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde A'yı buradan 24 birim kare olarak bulabiliyoruz. Bizden istenen taralı bölgenin alanını sevgili arkadaşlar. Örnek 20'ye geldiğimizde FG paralel AB, FG paralel AB, bu ikisi birbirine paralel verilmiş arkadaşlar. Boyalı alan 12 santimetre kare olduğuna göre ABCD paralel kenarın alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi arkadaşlar FG paralel AB ise bunu dışarı taşıyalım özelliği görmek açısından. Bu ikisi birbirine paralelse bu küçük üçgen ile bu büyük üçgen benzer üçgenlerdir. Hatta bunlar birbirine eşit ise bunlar da birbirine eşit olmak zorunda. Bu tabanda orta taban oluyordu. Peki benzerlik oranı nedir arkadaşlar? Küçük üçgenle büyük üçgenin benzerlik oranı 1'e 2'dir. Benzerlik oranı 1 bölü 2'dir. Peki alanları oranı ne olur o zaman? Alanları oranı benzerlik oranının karesiydi. 1 bölü 2'nin karesi yani alanları oranı 1 bölü 4 olur diyebiliriz. Peki küçük üçgenin şu alanına A diyelim. A'nın bütün alanı oranı yani A artı 12 oranı eşittir. Alanlar oranı neydi arkadaşlar? 1 bölü 4'tü. Eşittir 1 bölü 4'e diyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 4A eşittir A artı 12'dir. A'yı bu tarafa attığımızda 3A eşittir 12 yapar. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde A'yı 4 buluruz. Bu alan 4 birim.
Peki şu içerideki alan, bu içerideki alan toplam alanın yarısına eşitti. Yani alan ABCD eşittir. 2 tane alan AEB üçgeninin alanına. Peki biz AEB üçgeninin alanını ne bulduk arkadaşlar? 12, 4 de burada var 16. 2 tane 16'dan bizden istenen paralel kenarın alanını 32 birim kare olarak hesaplamış olduk sevgili arkadaşlar. Evet, alanda bazı özel durumlarımız var. Onları konuşacağız. Köşegenler paralel kenarın alanını 4 eşit parçaya ayırır. Arkadaşlar köşegenler çizildiği zaman bunlar zaten birbirini ortalıyordu arkadaşlar. Bunlar birbirini ortalıyordu. Bu durumda bu alanlar S, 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 S şeklinde 4 parçaya ayırmış oluyor. Aynı zamanda bir köşeden köşegen çiziliyor ve eşit olacak şekilde iki tane de doğru çiziliyor. Yine bunlar birbirine eşit, bunlar da birbirine eşit olacak şekilde alanlar S, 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 S olacak şekilde yine paralel kenarı 4 parçaya ayırmış oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, örnek 21'e geldiğimizde ise ABCD paralel kenarında AK eşittir KB olduğuna göre alan AKE yani buranın alanının bütün alana oranı nedir diye bize soruyor. Peki arkadaşlar şu üçgene odaklanalım önce. Hangi üçgen? AEB üçgenine odaklandığımızda tabanlar birbirine eşit olduğuna göre buranın alanı S ise buranın alanı da S'tir. Peki bunlar köşegen olduğu için köşegenler 4 eşit parçaya ayırıyordu. Bunun bir parçası 2S ise bu parçada 2S'tir alan olarak. Bu parçada 2S'tir. Bu parçada 2S'tir. Alan AKE'nin alan ACBC'ye oranı diyor. Alan AKS tüm alanda 8S. Sadeleştirdiğimizde bizden istenen oranın 1/8 olduğunu görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek 22'ye geldiğimizde AE eşittir EB. Bunlar birbirine eşit verilmiş arkadaşlar. Boyalı alan 16 olduğuna göre paralel kenarın alanı kaçtır? Arkadaşlar D köşesinden karşıya eşit olacak şekilde burayı birbirine eşit olacak şekilde bir doğru çiziyorum. O zaman bu alanların her biri birbirine eşit oluyordu. 4 eşit parçaya ayrılıyordu. Boyalı alan 16 olarak verilmiş. Buranın alanı 16. Demek ki burası da 16, burası da 16, burası da 16. Bu durumda alan A, B, C, D 4 tane 16'dan oluşuyor. 4, 4 ile 16'yı çarptığımızda 64 birim kare oluyor. Bizden istenen bu paralel kenarın alanı sevgili arkadaşlar.
Örnek 23'e geldik arkadaşlar. ABCD paralel kenarında AL eşittir 3 tane LB, LK 5 santimetre. Buna göre X kaçtır diye bize soruyor. Biraz daha böyle genel soru arkadaşlar. Şimdi öncelikle AL eşittir 3 tane LB ise LB'ye ben K dersem AL'nin 3K olması lazım. O zaman buraya K, AL'ye de 3K diyorum. Peki 3K'ya K ise burası ne olması lazım arkadaşlar? Karşılıklı kenar birbirine eşit olduğu için 4K olması gerekiyor. Peki buradan arkadaşlar bu kenarlar birbirine üst ve alt kenarlar birbirine paralel olduğundan buradan bir kelebek kuralı yakalayabiliyoruz. Bir kelebek yakalayabiliyoruz. Hatırlıyoruz kelebeği değil mi arkadaşlar? Kelebek yakalayabiliyoruz. Eğer bunlar birbirine paralelse buranın buraya oranı, bunun buraya oranına, bunun buraya oranına eşitti. Yani 4K'nın K'ya oranı, 4K'nın K'ya oranı X'in 5'e oranına eşit oluyor. Bu K'lar da sadeleşiyor. İçler dışarı çarpımı yaptığımızda X'in değeri 4 çarpı 5 20 santimetreye eşit oluyor. Bizden istenen X'in değeri sevgili arkadaşlar. Örnek 24'e geldiğimizde ise ABCD paralel kenarında açıortaylar verilmiş. Diklik var. LF, EF 4 birim, AK 9 birim, KB 4 birim olduğuna göre alan ABCD nedir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar paralel kenarda köşelerden açıortay doğruları kesişiyorsa burası 90 derece oluyordu. Peki dik bir üçgende dik kenardan yükseklik indirilmişse hangi bağıntı vardı arkadaşlar burada? Öklit bağıntısı vardı. Buraya H, buraya K, buraya P dersem H kare eşittir K çarpı P idi üçgenin özelliği. O zaman ben şu FK'ya H dediğim zaman H kare eşittir 9 çarpı 4, H kare eşittir 36'dır. H'ı da buradan 6 birim olarak hesaplayabiliyoruz. Peki soruda bizden alan A, B, C, D isteniyor. Paralel kenarın alanı neydi arkadaşlar? Taban çarpı yükseklikti. Peki AB tabanı kaç birim? 13 birim. Yükseklik şurayı kabul edebiliriz arkadaşlar. Dik doğru. İki kenar arasındaki dik doğru olduğu için burası yüksekliktir. 4 artı 6 da yükseklikte 10'dur. 13 çarpı 10'dan bizden istenen paralel kenarın alanını 130 santimetre kare olarak hesaplayabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, örnek 25'e geldiğimizde AT 2 tane TF'ye eşit ve paralel kenarın alanı 144 santimetre kare olduğuna göre boyalı alan kaç birim karedir? AT 2 tane TF'ye eşitmiş. O zaman ben bu TF'ye K dersem AT'nin 2K olması lazım. TF'ye K diyorum. AT'ye ise 2K diyorum.
Peki şu üçgene odaklanalım önce. AFB üçgenine odaklandığımızda bir taban K, diğer taban 2K ise ben bu alana S dersem bu alanın 2S olması gerekiyor. S'e 2S. Arkadaşlar bu ABF üçgeni paralel kenarın alanının yarısına eşit. Benzer şekilde ABE üçgeninin alanı paralel kenarın yarısına eşit olduğu için alan ABF'nin alan ABE'ye eşit olması gerekiyor. Çünkü ikisi de paralel kenarın yarısına eşit. Peki paralel kenarın yarısı dediğimiz alan 2S'e S, 3S değil mi? O zaman burası 3S ise bunun da 3S olması lazım. ABE alanının 3S olması için buranın da S olması gerekiyor arkadaşlar. Peki paralel kenarın alanı alan ABCD. Bu üçgenin herhangi birinin iki katına eşittir. Yani iki tane ABF'ye eşittir. Yani iki tane arkadaşlar ABF'nin değeri kaç eşitmiş? 144'e eşitmiş. Bu durumda arkadaşlar alan ABF'nin bunun yarısı olan 72 olması gerekiyor. Peki 72 dediğimiz yer ABF alanı 3S değil mi arkadaşlar? 3S 72 ise her iki tarafı 3'e böldüğümüzde S'i buradan 24 buluruz. Peki S 24 ise bu alan 24, bu alan 48, bu alan da 24'tür. Bizden istenen boyalı alan eşittir. Bütün alan yani 144'ten içeride S, S, 2S olan boyalı olmayan alanları çıkarttığımızda bulacağımız bir değer olduğu için eksi 24, eksi 24, eksi 48'dir. Yani 144 eksi 96, 144'ten 96'yı çıkardığımızda bizden istenen boyalı alanın 48 olduğunu görebiliriz sevgili arkadaşlar. Örnek 26'ya geldiğimizde FE eşittir 3 tane CE, DAC alanı 6 cm kare olduğuna göre ABCD paralel kenarının alanı kaç birimdir? Arkadaşlar öncelikle DEC üçgenine odaklandığımızda bizden DEC alanını 6 vermiş. Tabanlar oranı alanlar oranına eşit olduğundan K'ya 6 birim gelmişse 3K'ya bunun 3 katı olan 18 birim gelir. Peki şu içeride oluşan üçgen herhangi bir noktaya bir kenardan doğrular çekilmiş ise bu üçgenin alanı bütün paralel kenarın alanı yarısına eşittir. Başka bir ifadeyle alan ABCD 2 tane alan FCD'ye eşit oluyordu. Yani 2 tane 18 artı 6 24'e eşit. 2 tane 24'ten de bu alanı ABCD paralel kenarın alanını 48 birim kare olarak hesaplayabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, örnek 27 ile devam ediyoruz. FC 3 birim, EF 2 birim, DE 4 birim, ABCD paralel kenarın alanı 90 santimetre kareli olduğuna göre boyalı alan kaç santimetre karedir diye bize soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada üçgenin özelliklerinden faydalanacağız. E ile B arasını birleştiriyorum. Çünkü üçgenlerin alanları hakkında yorum yapmak için o parçalı kısımda üçgen yapalım diye. Tabanlar oranı alanlar oranına eşit olduğundan 2'ye 3 ise buranın alanı 2S olsa buranın alanı 3S olmalıdır diyoruz. Şimdi baktığımızda şu ADE üçgeni ile bunların arasında bir bağıntı kuracaksak eğer aynı paralel doğrular üzerinde oluşturulmuş üçgenler olduğu için bunların yükseklikleri eşittir. Yükseklikler eşit olduğu için tabanlar oranı alanlar oranı eşittir. 2'ye 2S, 3'e 3S yazmışsak 4'e de 4S yazmalıyız. Peki şu AEB üçgenin alanı için, alan AEB için arkadaşlar diğer parçaların yani bu parçaların toplamına eşittir demiştik. Çünkü alan AB bütün paralel kenarın yarısı olduğu için diğer yarısı da bu üç parçanın toplamına eşittir. O zaman alan AEB için 4S artı 2S artı 3S diyebiliriz. 4 artı 3 7, 2 daha 9, yani bizden istenen bu alan 9S'e eşittir diyebiliriz. Boyalı alan, pardon, istenen alan değil arkadaşlar. AEB'nin alanı 9S diyebiliriz. Paralel kenar toplam alanı 90 olarak verilmiş. Paralel kenarın toplam alanı 2, 9, 2, 3 topladığımızda 18S'in değeri 90 birimse S'i buradan 5 birim buluruz. Soruda bizden istediği boyalı alan. Boyalı alan 3S olduğu için 3S'in değeri 3 çarpı 5 yani 15 santimetre karelidir. Boyalı alan diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Örnek 28'e geldiğimizde ise ABCD paralel kenar, ABE doğrusal, FCD alanı 64 santimetre kare, FBE alanı 9 santimetre kare olduğuna göre alan ABCD kaç santimetre karedir diye söyleniyor bize. Şimdi sevgili arkadaşlar burada bir kelebek oluşturacağız. Bakın bu doğrusal dediği için bu AE doğrusuyla DC birbirine paraleldir. Hatta biz burada böyle bir üçgen oluşturduğumuzda Böyle bir üçgen oluşturduğumuzda bir kelebek kuralı, bir kelebek buradan yakalamış oluyordu. Kelebeğin özelliği bunların birbirine paralel olması. Paralel kenar olduğu için bunlar birbirine paraleldir. Peki üstteki ve alttaki üçgenler birbirine benzer üçgenlerdir. Bunların alanları oranı 64 bölü 9'dur. Alanları oranı 64 bölü 9 ise 64 bölü 9 değeri 8 bölü 3'ün karesidir. Benzerlik oranı bunun karekökü olan 8 bölü 3'e eşittir. Çünkü alanları oranı benzerlik oranının karesiydi arkadaşlar. Karesi olan şey 64 bölü 9 ise kendisi 8 bölü 3'tür. Yani üstteki ve alttaki üçgenin benzerlik oranı 8 bölü 3'tür. Bu durumda ben bu tabana 8K dersem buranın 3K, hatta buranın 8K, buranın 3K olması gerekir. Peki sevgili arkadaşlar, şu üçgene odaklanalım şimdi de. DBC üçgenine odaklandığımızda, DBC üçgenine odaklandığımızda tabanlar oranı alanlar oranı eşittir. 8K'ya 64 gelmişse 3K'ya ne gelir? 8K'ya 8 katı gelmiş. 3'ün 8 katı da 24 olduğu için bu alanda 24'tür. Peki şu alan DCB üçgenin alanı paralel kenarın alanının yarısına eşittir arkadaşlar. Bu durumda alan ABCD paralel kenar diyorum. 2 tane 24 artı 64 topladığımızda onlar da 88'e eşittir. 2 tane 88 de 176'dır. Buna göre bizden istenen paralel kenarın alanı 176 santimetre karedir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek 29'a devam ediyoruz. ABCD eşkenar dörtgen. ABC açısı 130 olduğuna göre alfa kaç derecedir? Arkadaşlar paralel kenardan hatırlıyoruz. Ardışık açıların toplamı 180 derece oluyordu. Ardışık açıların toplamı 180 derece olacak. Burası 130 ise burasının 180'e tamamlayan 50 derece olması gerekiyor. Köşegenler aynı zamanda açıortay ise burası alfa ise buranın da yine alfa olması lazım. Köşegenler açıortay olduğu için. Bu durumda 2 alfa eşittir 50'den alfayı buradan 25 derece olarak hesaplayabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek 30'a geldiğimizde ise, ABCD eşkenar dörtgende alfa kaç derecedir? Arkadaşlar direkt özelliğin uygulamasını sormuş bize. Bir eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydır. Köşegenler açıortay olduğu için bunlar dik kesişir. O yüzden alfa 90 derecedir diyebiliyoruz arkadaşlar. Bu önemli bir özellik. Bu özelliğin sonuçlarını daha ileride göreceğiz. Köşegenler açıortay olduğu için köşegenler dik kesişiyor diyebiliyoruz.
Örnek 31'de ise ABCD eşkenar dörtgen, EBC açısı 40 derece, EB eşittir BC olduğuna göre alfa kaç derecedir diye bize soruyor sevgili arkadaşlar. Peki arkadaşlar burası 40 derece ise bu bir ikizkenar üçgen olduğundan bu açılar birbirine eşittir. Ben buraya x desem buraya x derim. Bu durumda EBC üçgenin iç açı toplamı x artı x artı 40'tır. Eşittir 140 olur. 180 olur arkadaşlar. Buradan 2x eşittir 140'tan 2'ye böldüğümüzde x'i 70 buluruz. Demek ki burası 70 derece. Burası da yine 70 derecedir diyebiliyoruz. Peki burası 70 derece ise ardışık açıların toplamı 180 derece olduğundan 180'den 70'i çıkardığımızda buranın 110 olması lazım. Burada 40 derece olduğu için buraya yine 70 derece kalır diyebiliyoruz. Arkadaşlar bu bir eşkenar dörtgen olduğu için bunun dört kenarı birbirine eşittir. Yani burası, karşısı ve burası birbirine eşittir. Bunlar birbirine eşit olduğundan AEB üçgeni nasıl bir üçgen? İkizkenar bir üçgen oluyor. Peki ben burada Y, Y dersem bu ikizkenar üçgenin iç açıları toplamı 70 artı 2y'dir. Eşittir 180. 2y buradan 110 olur. Y'yi de buradan 55 derece bulabiliriz. Demek ki burası 55 derece. Burası da 55 derece. Sevgili arkadaşlar burası 110 derece ise birbirini 180'e tamamladığı için buranın 70 derece olması lazım. Bu durumda alfa artı 55 eşittir 70'ten. Alfanın buradan arkadaşlar 15 derece olması gerekir diyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız 15 derece eşittir. Örnek 32'ye geldiğimizde DB 24 birim. DB neresi arkadaşlar? Bir köşegen. Burası 24 birim. AC 32 birim. Bu da bir köşegen olduğu için AC 32 birim. ABCD eşkenar dörtgenin çevresi nedir? Arkadaşlar eşkenar dörtgende köşegenler birer açıortay olduğu için bu açılar 90'ar derece oluyor. Yani burada 90 derece. Peki DB 24 ise buranın tamamı 24 ise o zaman 12'ye 12 parçalanır. AC 32 ise bu da 16'ya 16 parçalanır. Herhangi bir üçgeni ele aldığımızda bu üçgen dik bir üçgen. Bu üçgen dik bir üçgen. Dik kenarlardan biri 2, 10, biri 12, diğeri 16. Arkadaşlar 3, 4, 5 üçgenin 4 katı olan 12, 16, 20 özel üçgeni vardır. Bir kenar 12, bir kenar 16 ise diğer kenarın hipotenüsün 20 olması gerekir diyoruz. Eşkenar dörtgen olduğu için bunun 4 kenarı da 20'ye eşittir. Bu durumda çevre A, B, C, D için 4 tane 20 yani 100, 4 tane 20 özür diliyorum arkadaşlar. 80'e eşittir diyebiliyoruz. Yani 80 santimetredir bizden istenen bu eşkenar dörtgenin alanı sevgili arkadaşlar.
Evet, sırada eşkenar dörtgenin arkadaşlar alanını nasıl bulacağız? Paralel kenarda olduğu gibi taban çarpı yüksekliği eşittir. Taban A yükseklik HA, A çarpı HA eşittir. Yandan da alsak yine aynısı olacak. Taban A yükseklik HA olduğu için A çarpı HA'ya eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. 33. örneğe geldiğimizde arkadaşlar ABCD eşkenar dörtgenin alanı kaçtır? Arkadaşlar bu bir eşkenar dörtgense dört kenarda birbirine eşittir. O zaman burası 7 ise buranın da 7 olması lazım. Bu durumda alan ABCD diyorum. Taban 7, yükseklik 5, 7 çarpı 5, 35 birim, 35 santimetre karedir. Bizden istenen eşkenar dörtgenin alanı taban çarpı yüksekliğe eşittir diyebiliyoruz. Örnek 34'te ise EB 6 kök 3, C açısı 60 derece olduğuna göre ABCD eşkenar dörtgenin alanı nedir? Bakın içeride bir dik üçgen var arkadaşlar. Bu dik üçgenin bir kenarı dik olduğu için 90, diğeri 60 ise burası 30'dur. Yani bu 30 60 90 özel üçgenidir. Hemen 30 60 90 özel üçgenini hatırlayacak olursak 30 90 60 diyeyim. 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı bunun kök 3 katı. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı bunun 2 katıydı. Bu 60'ın karşısı verilen yer 6 kök 3 ise 30'un karşısı 6'dır. 30'un karşısı 6 ise 90'ın karşısı bunun 2 katı 12'dir. Arkadaşlar eşkenar dörtgen olduğu için bütün kenarlar aynı olacağından bu DC'nin de 12 olması lazım. Alan ABCD için taban 12, yükseklik 6 kök 3, 12 ile 6'yı çarptığımızda 72 kök 3'e eşittir. Bizden istenen alan sevgili arkadaşlar. Evet, diğer bir özelliğimize geldiğimizde eşkenar dörtgende köşegenler dik kesiştiğinden alan aşağıdaki şekilde bulunabilir. Ne diyor arkadaşlar? Köşegenlerin çarpımı bölü 2 diyor. Eşkenar dörtgenin alanı aynı zamanda köşegenlerin çarpımının yarısına eşittir diyor bize sevgili arkadaşlar. Örnek 35'te AC köşegeninin uzunluğu 15, BD köşegeninin uzunluğu 10 birim, alan kaçtır? Alan ABCD köşegenlerin çarpımı bölü 2'dir. 150 bölü 2'den bizden istenen alanı 75 santimetre kare olarak hesaplayabiliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, günün en son sorusuna geldik. AE 5 birim, AB 13 birim olduğuna göre ABCD eşkenar dörtgenin alanı nedir diye bize soruyor sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle burası 5 birim ise, burası 13 birim ise şunu biliyoruz. Köşegenler birer açıortaydır.
Köşegenler açıortay olduğu için bunlar dik kesişir. Peki içeride bir dik üçgen oluşturduk. Hangi dik üçgen? E, A, B dik üçgeni. 5 var, 13 var. Arkadaşlar bu 5, 12, 13 özel üçgenidir. Aynı zamanda köşegenler paralel kenarda da vardı aynı özellik. Birbirini ortaladığından burası 5 ise burası 5, burası 12 ise burası da 12'dir. Bu durumda alan A, B, C, D eşittir diyorum. Köşegenlerin çarpımı bölü 2'dir. 12, 12, 24. 5, 5, 10. 24 çarpı 10 bölü 2. 240 bölü 2'den 120 santimetre kare olarak bulabiliyoruz. Bizden istenen bu eşkenar dörtgenin alanı. Evet sevgili arkadaşlar, 15. günümüzde böylelikle bitirmiş olduk. Ben yine kavrama sorularını çözdüm. Uygulama pekiştirme sorularını sizlere ödev olarak bırakıyorum arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.